Evet. Arkadaşlar, sesim geliyor mu? Oo. Şimdi imza şarkımı söyleyeyim size. Hazır mısınız? Hazırsınız, bence hazırım. Hoş gelmişsin gönlüme, benim tümün anlamı. Sana laf edenlere verdim hayali. Sana böyle parlayı, evleri sarayları, kosum sadece sana senden kafayı, senden kafayı. Beni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüme bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüme bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Başlıyoruz. Bekleyin. Burada söz söylemediği için susuyorum. Hoş gelmişsin gönlüme, benim güzel manitam. Sana verdim, sana benimlik dünyam. Sana özlerim beni, görsün odağın beni. Hepsin derece, sana tek beni sevsin. Tek beni sevsin. Seni koluma takıp yollar <coughs> gözüme bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Gözüme bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Yüzüme bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Seni koluma takıp yollarda gezeceğim. Sözüme bakıp bakıp sevdim diyeceğim. Ben sonuna kadar tek seni seveceğim. Zor gününe can, fakat gezeceğim. Burada söz söylemediği için susuyorum. Yani arkadaşlar bitti, evet. Beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz de like atın. Hadi görüşürüz.